Hepinize merhabalar. Bugün paralı oyunumuzun ikinci bölümü geldi. İyi seyirler. Bakalım. Evet arkadaşlar, paralı oyunumuza geldik. Kaldığımız yerden hiç maç yapmadım. Hemen bakayım. üç üç oyun arkadaşlar. Tek üç oyun. Hemen oyun sesini kısalım. Bizim sesimiz daha önemli. Kaldığımız yerden ikinci bölümü hayırlı uğurlu olsun. Üçüncü bölümü on like arkadaşlar. Her bölüm beleşe gelmez. Evet. P U B G videosu bir sonraki bölüm belki. O ses, ses ayarını çözemedim. Ses ayarını çözersem gelecek. Şu anda güzel bir şekilde ilerliyoruz. Hiçbir ilerleme yapmadığım için kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, ilerliyoruz. üç bölüm olmayabilir belki. üç maç yani. Hoppala. Ana geçtik arkadaşlar. Demek ki biz en son şey yaptık. Aa geçtik vallahi billahi bu bölümü geçtik. Galiba biz en son arkadaşlar yükselttik, ondan sonra bıraktık. Evet, turbo alacağım. Turboya biraz bastım. İkinci turumuz. O bunda az ilerleyebiliriz. O bunun turbosu güzelmiş. Evet arkadaşlar. Güzel bir devam ile devam ediyoruz oyunumuza. Bu dakikayı görüp de like atmayanlara ayıp olsun. Yoruma Instagram hesabımı bulanlara bir abone yollayacağım. Evet, yanlış duymadınız. Evet, ikinci turumuz da bitti arkadaşlar. Şimdi üçe geçelim. Turbomuzu bakayım. Arkadaşlar bir tur hatta daha belirlemeyeyim. Şarjım bitene kadar. Aslında bu son turdu. Takıldık. Hemen turbo araya girer.
Arkadaşlar bu bunun tam olarak hangi oyun olduğunu hala bilmiyorsunuz ve bilmeyeceksiniz. Çünkü söylemeyeceğim. Diğer YouTuber'lar içerik çalıyorlar. O yüzden söylemeyeceğim. Bir de özellikle paralısını aldım. Bazıları sizin için parayı fazla görüyorlar. Evet. Hemen. Hemen ilerleyeceğim ufacık para için. Hatta hemen şurada duracağım. Ragman Slow yapıp garaja yollasın. Yolladı. Ha, şuna basayım. Tam bunu fullledim. Arkadaşlar şimdi para kazanma uygulamamın şeyini bir daha göstereceğim. Şifreyi de vereceğim arkadaşlar. Hiç sorun yapmayın. Evet arkadaşlar, para kazanma uygulamamız bu. beş lira otuz bir kuruş, kuruşumuz var. Dün burası dört liraydı. Hemen bir anket daha doldurdum. Bu sefer az verdi, bir lira. Şimdi günlük şifremize geçelim. Evet arkadaşlar, biraz daha zor bir renk bakayım. Aynen tam olarak boyadığım renkte günlük şifreyi vereceğim. Bulana öbür videolardaki gibi bir abone değil iki abone veriyorum bu sefer. Hemen renklere bakacağım. Bu renk iyidir herhalde. Seçebildik mi? Seçemedik. Evet, bu renk iyi. Hemen inceleştiriyorum. Evet, iyi arkadaşlar. Günlük şifrenin altına noktayı koyuyorum. Bulana iki abone bu sefer. Koydum arkadaşlar o üç noktayı. Bu sefer daha kolay oldu. Koyduğum şeyin Türkçesini yazana iki abone yolluyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalıma abone olun.